La la lay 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 la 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 lay la lay la la lay la la.
Selam. Evet, evet, evet. Spagetti ve bulgurlu yoğurt çorbası arkadaşlar. Bak. Bu niye böyle sert oldu ki?
Ne yemek yapıyor?
Ha? Kıymalı spagetti. Şunların arasını açabilir misin? Sert sert olmuş. Sarı yayla çorbası yapıyorum. Arkadaşlar spagettinin içerisine biraz kıyma yaptım. Suyla haşlamıştım. Şey patates, biber domates yapacağım. Kıymalı, sebzeli kıymalı spagetti salçalı. <clears throat> Biraz boğazım şey kötü oldu da sesim gitti. Canlar, yayla çorbası yapıyorum. Hemen karıştırıvereceğim bunu şey. Bu kadar. Açılır mısın?
Açılır kadar yani.
Tamam, bu kadar yeter. Biraz da karıştırırım ben.
Karıştır.
Şöyle ince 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 doğrayacağım hemen pişiversin diye. Patatesleri gücü yetmiyor bize ya. Kur'an öğreneceğiz İbrahim'e. Gücü yetmiyor. Saat olmuş 3. Bizim Barlas Barlas kahve içtiler ya. Biraz içecek falan içtiler. Kahvaltı oturdular. Uğradılar bir saat. Birazını yaptığı dondurmadan yedi Barlas. Kavunlu dondurma yapmıştım biraz. Karpuzlusunu da yapmıştım.
Bugün gidebilir miyim?
Hı? Nereye?
Kahvaltı.
Niye?
Kahvaltı.
He?
Kahvaltı.
Bugün oraya kalmaya mı gideceğiz?
Gidebilir miyim?
Ders çalışacağız değil mi?
Yarın başlayacak.
Bir dersini çalış, ondan sonra yaparsın. 3 gün geçti yemekten sonra.
Ne zaman çalışacağım?
Bulaşırım yemekten sonra. Bir saat, yarım saat çalış. Şu tabureyi koy da yukarı dolaba bak.
Ondan sonra? Ondan sonra?
Sonra gidebilirsin.
Tamam.
Hı?
Diğer gün sabah denize giderseniz söyleyin. Annem atmaya aldım. Nereye bakacağım?
Yukarı dolaba bakacaksın.
Anne.
Başka nerede olabilir? Hiç bilmiyorum ki.
Bir tane el valizim vardı benim. O nerede?
Ne?
El valizim. Benim küçükken almıştınız bana. Böyle renkli renkli desenler vardı üstünde.
Yatağın altında.
Yatağın altında mı? Ben kıyafetlerimi bıraksam ne olur? Bir şey olmaz.
Onun içine mi bırakacağım?
Yani hepsini götüremem.
Valizini kaldır, bir köşeye koy.
Valizime sığmıyor işte. Gerisini de bırakacağım.
Valizlerini götürüyor musun?
Kırmızıyı götürüyorum.
Ne?
Büyük valizimi götüreceğim.
Tam küçük valizini de diyorum.
Yeşile sığmaz işte bırakacaklarım.
Yeşili bırakacağım.
Yeşili ve o el valizinin içine koyacağım.
Dolabın üstüne koy onu.
Tamam doldurayım mı? Gel gel yanıma.
Şimdi biraz suyla şey olmasın, dağılsın diyerekten buzluktan yeni çıkarttım biraz. Küçük küçük koymuştum ya, onun yarısından az fazla koydum. Buna salçayla sebzeli yapacağım arkadaşlar da bu birazcık bazıları yapışmış vaziyette. Neyse bu kadar yeter. Buna biraz soğuk su yaparım olmazsa. Sebzelerimi de burada kıymayla beraber pişsinler. Şu buzlukta bir domates geçen yemeğe koymayı unutmuşum ya. Onu koyacağım. Şöyle.
Tepsiyi yıkayacaktım. Çok sertleştiği için yıkayamadım. İçerisi sertleşmiş iyice. Şöyle löp diye salça koydum. Arkadaşlar. Şöyle kapağı kapatalım, hemen pişsin. Ondan sonra ben un koyacağım. Şöyle biraz un. Karıştıracağım. Biraz önce bulaşıkları hallettim. Buraya yerleştirdim. Yani arkadaşlar işte iş. Bazen iş bitmiyor. İşim çok fazla yani Allah'a şükür. Bir o günkü kullandığım çamaşırlarım var. Başka da yok. Şöyle bir şey. Onunla karıştırdım. Şunları yıkayacağım. Çorbamın suyu bayağı azalmış. Yalnız ben buna biraz patates suyu koyacağım. Patates suyu yoğurdu koyup karıştırdıktan, yani karışımı koyup karıştırdıktan sonra koyacağım. O pişti. Bulgur koydum böyle yarım bardak kadar. Bulguru haşladım. Baya baya kaynadı kaynadı kaynadı. Şimdi karışım yoğurtla unu koydum. Onu böyle kaynayıncaya kadar çırpacağım. Çırpacağım arkadaşlar. Öbür Bunun içerisine soğan da olur. Kıymalı, patatesli karışım sebzenin içerisine soğan güzel oluyor arkadaşlar. Ama ben bu soğanı katmadım. Yani bunu bir robottan falan geçirip koysam olur aslında. Dedim ki hadi böyle olsun. Geçen sadece kıymalı yapmıştım. Güzel olmuştu. Bu sefer de böyle patatesli, biberli, domatesli karışımı pişireceğim. İyice pişireceğim. Hani bunu makarna pişmeden önce koyup üzerine makarna koysaydım ikisi bir arada pişerdi ama ben biraz kıyma dedim hani erisin ondan sonra yapayım diyerekten şu karışımı unutmayın ki hani içindeki şeyler kesilmesin. Yoğurtlar taşırım diye. Neyse bir karıştırırlarsa ben hemen çok hızlı karıştırdım bu sefer de taşıyor. Yoğurt çorbasıyla spagetti yapardım. Yayla çorbası, yoğurt çorbası yapardım. Kahvaltı işte yumurtalı ekmek vardı. Yumurtayı kırdım, üstüne ekmek koydum. Böyle yumurtalı ekmek. Sonra çocuklar geldi değil mi? Onlar kahvaltı etmişlerdi. Onlar yemedi. Onlar da yapmıştım ama yemediler. Bulaşığı işte bir saat önce toparladım. Yani namazlarımı kıldım. Çok şükür arkadaşlar. Balkonda biraz onlarla konuştuk, sohbet ettik, içeride falan filan. Barlas benden dondurma istiyor. Dondurma söyleyecektim tam şeyde. Bakkaldan. Babası şeye koymuştu. Kavunlu dondurma, kavunlu dondurma yapmıştı. Bu olur mu Barlas dedi. Kutuda var da onu istemedi. Onu istedi. O tamam dedi, olur dedi. Böyle bana böyle yapıyor. <laughs> Dondurma istediğini söylüyor Barlas. Güzelce yediler onlar. Anneannesi Miray, Barlas. Üçlü, dörtlü zaten. Birisini Miray yemişti önceden. Öyle kızım da işe gitmiş şimdi balkondaydı. Çalışıyor. Biraz sonra ben uzanmıştım o arada gitti onu da bilmiyorum ha. Herhalde kaynadı. Bugün Antalya biraz daha serin. Balkonda rahat oturduk. 29 derece arkadaşlar. 29 derece. Kaynıyormuş gibi ama kaynamıyormuş gibi de.
Patatesler piştiği zaman hazır. Şöyle ben bunu biraz daha ezeyim. İçindeki az kıymasını. Ben biraz yarım bardaktan fazla koymuşum bulgurunu. Bir yarım bardak bulgur yeter. Arkadaşlar işte yoğurdum, karıştırdım. Bulguru pişirdikten sonra pişirmeden bile koysan sonra kaynaya kaynaya pişer. Onu şimdi kaynayıncaya kadar karıştırıyorum karışımı. Böyle üzerine istersen salçalı sos yaparsın ama biz salçalı sos sevmiyoruz. İçerisine et suyu koyacağım. Nane de olur istersen.
Anne sandalye vermiyor.
Babacığım ocağın altı açık.
Nereye bakacağım? Hı?
Şu vestiyer bu taraf, öbür taraftaki vestiyerin üstüne bak bakalım.
Öbür taraf?
Nerede olduğunu tam bile öyle görünecek yerden bir bak bakalım.
Buraya mı?
Sol tarafın üstü. Bu tam pişmedi gibi. Şey, içinde böyle yapış yapış kaldı. Aman biraz da midemizde pişsin arkadaşlar. Pişti de bazıları yapışık kalıyor ya. Başta ben iyice karıştırmamışım onu. O öyle olmuş. Var mı?
Dur iki tane.
Gelinim de şöyle kek yapmış gelmiş.
Aa kek. Ben de aynı anda dedi.
Anneme bir tane verdi, bir tanesi aldı da. Şimdi bir de ondan biraz su koyacağım. Bu hamur olmasın diye. Kek mi yiyeceksiniz? Bunlar acıkmışlar.
Yemek yapayım da annem.
Acıkıvermişler.
Kek yiyeceğim de. Yemek yapıyor annem de bize.
Hemen acıkıyoruz yaz gününde. Vallahi ben aşırı acıkıyorum ya. Sabahtan beri hiçbir şey yaptım.
Al sana yemek yiyelim.
Rana. Baksana. Aferin. Peki ya benim yetmiyor. Görmüyor musun?
Yapma.
Ay şeyde.
Şimdi çorba herhalde daha sonra. Buna ben tuz falan koydum mu?
Alsana bize.
Buna da koymadım. Böyle bir göz kararı.
Anne.
Heh.
Biraz sonra Rana bakacak, benim boyum yetmiyor şeye sanırım.
Göz kararı çok fazla olmamak şartıyla koyuyorum arkadaşlar.
Kedi.
Tuz koydum. Karabiber koydum.
Burası var.
Bu sefer biraz baharat fazla olmamış. Ne aldım ben bu sefer baharat? Aslında eklemiştim ama olmamış.
Bunları bakar mı?
Biraz da nane koyalım. Az bir şey. Pişmiş gibi ama biraz daha yumuşaması lazım. Hemen suyunu atıyorum çorbanın içerisine. Şöyle karıştırayım.
Kur'an öğrenci. Kur'an öğrenci.
Şurayı biraz toparlayacağım.
Ben öğretmenim.
Şunları. Şunu dolaba koyacağım. Salçayı.
Evet, ben
Yani doktor randevum var. Ne doktor derseniz kulak burun boğaz. Kulağım hala açmıyor arkadaşlar. Bunu şuraya koyalım.
İçerisine şeker meker koyarız. Onu lavabonun altına yerleştirmeye çalışıyorum.
Vereyim mi kek? Büşra mı? Karşıya. Bir tane.
Pişmemiş.
Tamam yeme. Ya yemiyorsun yemeği. Bak.
Ne oldu?
Kek yiyip duruyor, yemek yemeyecek.
He?
Kek yiyip duruyor, yemek yemeyecek.
Vallahi yemek yiyeceksiniz. Hiç kusura bakma.
Ya bırak.
Ha. Çöpe mi atacağım ben bunları yine? Şöyle bir şey. Patatesler diri diri kaldı içinde. Onun için biraz pişiversin arkadaşlar. Sonra makarnanın içerisine karıştıracağım.
Çalıştıracakmış. Çalıştıracakmış. Bunları Tamer mi yapmış? Ve oradan çıkartıyor.
Bunun içerisine ben nane koyuyorum. Nane yapayım. Naneli güzel olur. Çorbanın içerisine. Naneden sonra fazla kaynatmıyorum rengi kararmasın. Bu kadar yeterli. Biraz şöyle bir dinlensin, demlensin. Oh. Bunun içerisine nohut da olur, pirinç de olur, bulgur, göce de olur, her şey olur arkadaşlar. Yani bulgur yerine. Şimdi şu 2 dakika böyle bir duruyorum. Bir kendimi için patatesler iyice yumuşasın. Ben ondan sonra makarnayla karıştıracağım. Karıştıracağım. Pişmemiş makarnayla karıştıracağım. Ve afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Ben bir balkonda ben de şöyle bir tarçınlı su içeyim o arada. Hadi görüşürüz.
Bankaya koyarım diyor. 700.